Herkese merhaba arkadaşlar. Yine ben. Bugün sizlerle birlikte A yüz bir ve BİM'den aldığım şeyleri gösteriyorum. Ben. Allah Allah. Ben nerede almıştım? Ha. Şunu göstereyim. Hop, bunu A yüz birden aldım. Çok güzel. Alışveriş kırtasiyeler. Ay, yanılmamıştım inşallah şurası. Heh. Böyle tatlı bir sos yani. İçine bakalım. Çok tatlış. Bavullu çanta almayı düşünüyoruz şimdi. Bavullu çanta. Heh. Bir de şunu da aldım bir dakika. Bunu da A yüz birden aldım. Elsa'lı. Bunları şuradan çıkarıyorum bu arada. Gelin göstereyim size. Hepsini çıkarıyorum. Bundan bir tane almışım içinden şunu. Ay. Benim bedava değil. Bedava. Arkadaşlar gösteriyorum. Şurada daha bir sürü var çekmecemde. Sulu boya, kalemlik. Şunlar. Hı hı. Ne? Oh my god. Bir tane de bant şey var. Bir tanesini gösteriyorum. Yani bunu BİM'den aldım. Çok şık. Tavşanlı. Fiyatını unuttum. Şöyle. Allah bacağıma bir şey yapışmış. Böyle bir kalemlik. Bunu şoktan aldık. Babam almış bunu bana. İşte gösteriyorum içini. Çok değişik. Güzel. Bunları A yüz birden aldım. Bunlar böyle böyleydi. Bunu ben çıkardım içinden. Bunları A yüz birden aldım. Hatta bir tanesini şuraya yapıştırdım. Program, ders programı. Okullar açılsın da yazacağım oraya. Böyle bir kalem tıraş. Bozuldu mu için? Okuyor sanki. Bozulmamıştır. Hemen geliyorum. Geldim. Nerede kalmıştık? Bunu gösteriyorum. Kalem tıraş. Oh, yatağı toparladım. O yüzden çıktım. Böyle. Kremeli kalem. Bunu BİM'den aldım. Bunların dördü bir dakika. Heh, bunların dördü birleşikti. Çıkardım kutularından. Bunları da BİM'den aldım. Çok tatlılar. Bunu da BİM'den aldım.
Hepsini koyacağım kalemimin içine. Böyle fosforlu kalem pembiş. Açayım göstereyim. Boyayayım mı sizi? Boyayacağım sizi. Boyadım. <laughs> Böyle bir uç. Buymuş. Ve böyle güzel tatlış bir kalem. Bunu da BİM'den aldım. Bu şeyi de BİM'den aldım. İçindekileri gösteriyorum. Bu kalem tıraşı da BİM'den aldım. Çok tatlış. Bunları da BİM'den aldım. Ses. Ah, çok sıcak, çok sıcak burası. Bunu da BİM'den aldım. Şimdi bunu A yüz birden aldım. Bunu da A yüz birden aldım. Bunu BİM'den aldım. Şurada da var. Bunları da gösteriyorum. Bunlardan aldım. Bunu A yüz birden aldım. Bunların ikisini de A yüz birden aldım. Silgi. Bu da keçeli boya. Keçeli miydi? Neydi? Unuttum vallahi. BİM'den aldım. Süpürgenin şeyi. Bunu da BİM'den aldım. Ve bunların ikisini de BİM'den aldım. Bunu A yüz birden aldım. İçindekinin bir tanesini kullandım. Pardon, özür dilerim. Bir de bunu da BİM'den aldım. Çok tatlış değil mi? Hmm. Bu kadardı. Ben şimdi buraları toplayacağım. Halini göstereceğim size. Şunu da unuttum. Bir dakika. Bunu da A yüz birden aldım. Böyle. Bir de aman bir şey unuttum dostum. Bunu da BİM'den aldım. Suluk. O sırada tekerlekli ayakkabı al- alacak ben. Bu kadardı arkadaşlar videom. Herkese bay bay. Videolarıma like atın, abone olun please. Please, please, please. Hadi görüşürüz arkadaşlar.